Değerli arkadaşlar, şimdi Boğaziçi Üniversitesi'nden bir öğrenci arkadaşımız uzun yıllar boyunca okulundan uzaklaştırıldı, uzak kaldı. Kendisi görüşlerini beyan edecek. Boğaziçi Üniversitesi'nden Sibel Kodakoğlu.
Yaşasın başörtüsü direnişimiz!
Yaşasın başörtüsü direnişimiz! Yaşasın başörtüsü direnişimiz!
Bundan tam 10 yıl önce 28 Şubat 1997'de meydana gelen darbenin ardından darbeciler biz başörtülü Müslüman öğrencileri de kendilerine hedef seçtiler. İlk olarak İstanbul Üniversitesi'nde uygulanmaya başlanan başörtüsü yasağı zamanla dalga dalga tüm Türkiye'ye, Kıbrıs'a ve hatta en ücra köşelerdeki İmam Hatip liselerine dahi yayıldı. 28 Şubat 1997'de alınan kararlar doğrultusunda çok kısa bir zaman zarfında Türkiye'de başörtüsüyle eğitim görülebilecek hiçbir kurum kalmadı. Başörtülü öğrenciler örtüleri ve eğitimleri arasında tercih yapmak zorunda bırakıldılar. Bu 10 yıllık süreçte okullarında eğitim görmesi gereken başörtülülere zindanlar layık görüldü. Daha 14-15 yaşlarındaki İmam Hatip Lisesi öğrencilerinin kollarına kelepçeler takıldı. Başörtülüler keskin nişancıların hedefi haline geldi. Başörtüsü Allah'ın emridir diyenlerin başları coplarla ezilmeye çalışıldı. Zulme karşı direnenler tutuklamalar ve gözaltılarla sindirilmeye çalışıldı. Yani anlayacağınız 28 Şubat rüzgarı çok sert esti. Çok sert esti esmesine ama Allah'ın nurunu söndürmeye yetmedi, yetmeyecek. Bizler bugün burada 10 yıl önce ablalarımızın bu meydanda başlatmış olduğu mücadeleyi sırtlandık ve bu mirası gelecek nesillere aktarmak için yola çıktık. Ve bizler bugün burada başörtülü öğrenciler olarak yasak uygulayıcılarına şöyle sesleniyoruz. 28 Şubatlar gelip geçer. Fakat Allah'ın dini arz üzerinde yaşanmaya devam edecektir. Ve zalimlere rağmen Allah nurunu tamamlayacaktır.